Anam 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 anam. Aa şuraya oturuver ya. Of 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 ya şuraya otur şuraya.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Ha şöyle geliver.
Bura benim şey, köşe.
Şuraya gel. Köşe. Gel. Of. Hay maşallah.
Şişelerde, ben kaldım köşelerde.
Şişelerde ben kaldım köşelerde.
Köşelerde.
Sodayı çok içmişsin gençliğinde.
Bak, çok.
Bu köyde sen misin moda, her gün içermişsin beş tane soda.
Suda.
Ya.
<laughs> Vay ya.
İsim ne isim? İsmin ne?
Mustafa Sarı Osman.
Mustafa Sarı Osman dayı, yaşımız kaç?
Yaşım yüz on üç, yüz üç, yüz üç,
yüz üç mü yüz on üç mü?
yüz üç, bin üç yüz kırk doğum. Askerlik dört sene. Askerlikte dört sene Alman Harbi'nde.
yüz üç yaşındasın.
yüz üç yaşındayım.
Recep abi yüz yaşında.
He?
Recep abi yüz yaşında mı?
Bu mu? Değil dünürüm o.
Ay yüz yaşında bir amca vardı orada. Sen yüz üç yaşındasın.
He.
Ama on yıl geç yazmışlar.
He he he.
yüz on üç oldun yani.
Evet, yüz on üç.
Bu gençliğini meyve yemeye mi borçlusun?
Yiyin, yiyin.
Yok yok, sen meyveyi yemeye mi borçlusun gençliğini diyorum.
Yiyin. Çocuklar başından geldi, gelirken
Bu ne, erik mi kayısı mı ya?
kayısı.
Kayısı.
Dökülenler de almışlar. Altına dökülmüş.
Nasıl?
Şeker gibi tatlı.
Devamlı yer misin kayısıyı?
Sen konuştuğunda daha tatlı.
Benim konuşmam mı daha tatlı?
Ya ya.
Seni yerim ben, yer.
Sefa geldin, hoş geldin.
Göm.
İyi günleriniz olsun, güzel günleriniz olsun.
Senin de iyi günlerin olsun. Yenge ne zaman vefat etti?
Vallahi otuz sene oldu.
otuz sene oldu.
Ben,
Vay be. Üzülüyor musun, özlüyor musun?
ben
Özlüyor musun?
rüyama giriyor, üzülmemiyorum.
Rü- rüyana mı giriyor?
Geliyorum. Rüyama giriyorum.
Ne diyor rüyada?
Aynı giyiminde o şekilde görüyor.
Allah Allah.
Ya.
Sen de göçeceksin diyor.
Allah Allah.
Ya, böyle.
Senin yaşıtların hepsi vefat etti. Sen maşallah dimdirisin.
<laughs> Yeter galiba.
Ha? Yeter mi? Bunu da ye be.
Yeter. Mesela
Vallahi billahi Allah uzun uzun ömürler versin.
ben
Böyle uzun yaşayanlar oluyor muydu burada?
dedem yüz yaşında öldü. Babam seksen beş yaşında öldü. Fazla uzun yaşayan yok.
Güzel bir duygu mu uzun yaşamak?
Evet, evet. Evet, ihtiyaç çok olurdu. Şimdi yok, o ihtiyaç yok.
Şimdi yok değil mi?
Yok, yok.
En ihtiyarlardan biri ha orada.
Ya.
O daha çocuk değil mi?
Çocuk çocuk vallahi o da çocuk.
seksen beş yaşındaki adama daha o daha çocuk diyor ya.
<laughs> Çocuk ya vallahi
Vallahi billahi ya. Bir gel abi seni de görelim. Şöyle bir geliver ya. Gel gel şöyle yanına oraya doğru dur.
seksen üçüm lan.
Kaç yaşındasın?
seksen üç, seksen üç.
Ama sana çocuk daha o diyor.
Tamam, doğru söylüyor. Ona göre çocuğun.
Şimdi abinin yaş yüz üç mü yüz on üç mü?
yüz üç, yüz üç.
yüz üç. Sen iyi biliyorsun yani.
Ya iyi biliyorsun derken onun dediğini diyorum ben. yüz üç.
yüz üç. Eyvallah. Bizden var mı isten bir ricen?
Siz de, siz de.
yok yanda.
Türkü falan var mı? Türkü.
He?
Eskiden çok güzel türkü söylermişsin.
Ben vallahi unuttum galiba onları.
Olsun be, aklına geldiği kadarını söyle. Tut şunu şöyle bir güzel türkü söyle de.
Karadır kaşların benzer kömüre, Uzaktanın dağları var ömüre.
Yeter mi diyorsun?
Gitme yok, gitme gayrı.
Gider, şunu da at. Ha.
Hı? Ya.
Bak ben sertlerini seçtim. Sen yumuşaklarını yemiyorsun.
Ya.
Hala diş kesiyor, doğru mu?
Dişleri sağlam.
Kuzu dişi kaldım bir tane.
Hmm, çok güzel be. Allah nazardan saklasın.
<laughs> Diş takındım da şeyini esildi.
Bu gülücüğün hiç eksik olmasın.
Geçirtmeliydi.
He. Olsun be.
O, onu da yaptırdım geldim dokandı çıkarıverdim.
Bir tane olsun, senin olsun.
Yine idare oluyor.
Ömrün uzun olsun.
E, vallahi inşallah inşallah.
Peki Recep abi. İsim neydi?
İnşallah.
Osman abi miydi? Mustafa abi, Ali abi.
Mustafa Mustafa.
Abi aklım gitti benim bu köyde.
Mustafa.
Ali bu dünürüm.
Osman, Ali, Veli.
Bu dünürüm.
Mustafa. Benimki Ali.
Bu dünürüm.
Ne bakıyorsun? Dımışkı kağıt.
Oh.
Allah her şeyin rast gelsin.
Oh. Gönlünden eksik olmasın neşen.
İnşallah.
Evin önünden eksik olmasın bu güzel minderli köşen.
İnşallah.
Tamam mı abi?
İyi iyi daha iyi günler görün. Çok yaşın inşallah.
Amin. Ver elini öpelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.